İyi günler. Bugün 7. sınıf çokgenler testi çözeceğiz. Başlıyoruz. Yandaki şekilde verilen A, B, C, D, E beşgeninde A, B, C açısı kaç derecedir? Bu açıyı istiyor bizden. Beşgenin iç açılar toplamı 540 dereceydi. O halde buna göre 2x, 4x, 8x artı 20, 100, 220 eşittir 540. 220 diğer tarafa gönderirsem 8x eşittir 320. X eşittir buradan 40 derece çıkar. Bizden B açısını istemiş. Yani 2 çarpı 40 80 derece olur B açısı. Bir dış açısının ölçüsü 45 derece olan düzgün çokgenin köşegen sayısı kaçtır? Bir dış açısı bize 45 derece vermiş. Bütün dış açılar eşittir. O halde 360 bölü 45'ten 8 çıkar. Düzgün çokgenin sekizgendir. Bizden çokgenin köşegen sayısını istemiş. N çarpı n eksi 3 bölü 2. 8 çarpı 5 bölü 2'den 20 çıkar cevabımız. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün 4 katı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün 4 katıymış. O halde buna x dersem buna 4x diyeceğim. Bir iç açıyla dış açı komşu bütünlerdi. O halde 5x eşittir 180'den her tarafı 5'e bölersek x eşittir 3, 36 derecedir. Dış açısı 36 derece ise düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. 360 bölü 36 o da eşittir 10 çıkar cevabımız. Yandaki şekilde bir düzgün çokgenin bir iç açısı ile bir dış açısı verilmiştir. Buna göre düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi iç açıyla dış açının toplamı 180 dereceydi. 18x eşittir 180'den her tarafı 18'e böldüğümüzde x'i 10 buluruz. O zaman dış açısı 2 çarpı 10'dan 20 derecedir. Bizden çokgenin kaç kenarlı olduğunu söylemiş. O halde 360 bölü 20 sıfırlar sadeleşir. 18 gen olur çokgenimiz.
Aşağıda düzgün çokgen verilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece. Karenin bir iç açısı 90 derecedir. Şimdi burası 90'mış. Tamamı 108'miş. Tamamından 90 dereceyi çıkarırsak x kalır bize. O halde 108'den 90'ı çıkarttığımızda 18 olur cevabımız. Yukarıdaki şekilde verilen çokgenler düzgün çokgenler olduğuna göre soru işareti kaç derecedir? Şimdi düzgün altıgenin köşe açısı 120 dereceydi. Düzgün altıgenin köşe açısı 120 dereceydi. Tam açı 360 derece olduğuna göre 120 artı 120 240 derece. 360'dan da 240'ı çıkarırsak 120 derece kalır bize. Yukarıdaki şekilde verilen ABCDE düzgün çokgeninde AB paralel CF olduğuna göre DCF açısı kaç derecedir? Şimdi bize CF ile AB'yi paralel vermiş. Eğer bunu uzatırsak Z kuralı var. Buna göre iç açısı 108 dereceydi. Z kuralında bu açılar eşitti 108 derece. İç açıları 108 dereceydi. O halde bu köşedeki açıların toplamı 360 derece olmak zorunda. 108 ile 108'i toplarsak 216 eder. 360'dan da 216'yı çıkarırsak 4, 5'ten 1 çıktım 4, 144 derece olur cevabımız. Yukarıdaki şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. AB paralel AB paralel KL'ymiş. KL ile AB paralelmiş. Eğer bu doğruyu da uzatırsak U kuralı vardır. Gene altıgende bu köşegenimiz altıgeni simetrik olarak vermektedir. Yani 60'a 60 yapmıştır. Burada U kuralımız olduğuna göre buradaki iki açının toplamı 180'dir. 180'den 60'ı çıkarırsak soru işaretini buluruz. O da eşittir 120 derece olur. Yukarıdaki şekilde düzgün beşgen AB paralel FG'ymiş. FG ile AB paralelmiş. Yine bu doğrumuzu uzatırsak U kuralımız mevcut. Gene beşgende açıortay özelliğini vermiş. Beşgenin bir açısı 108 dereceydi. O halde 108 2'ye bölersek 54. 54 derece olur. U kuralında bu iki açının toplamı 180 olduğu için 180'den 54'ü çıkarırsak 6, 2, 1. 126 derece olur. Bizim soru işareti olan açımız.
Yukarıdaki şekilde düzgün beşgen FBE eşkenar üçgendir. Bu eşkenar üçgenmiş. Bu düzgün beşgenmiş. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi. Düzgün beşgenin bir açısı 108 derece. Bu ikizkenar üçgendir. O halde bu ikisine 180'den 108'i çıkarırsak 72 derece. 2'ye böldüğümüzde 36. Şurası 36 derece. Burası da 36 derece. Bir üçgenin köşe açısını 60 derece göstermişti. 60'tan da 36'yı çıkarırsak soru işareti olan yerimizi buluruz. 24 derece olur. Yukarıdaki şekilde verilen çokgenler düzgün çokgen olduğuna göre soru işareti yeri kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gen. 9 eksi n eksi 2 çarpı 180'de iç açı toplamı. 9 eksi 2 çarpı 180'den 7 çarpı 180'den o da eşittir. 0, 7 kere 8'in 56, 7 kere 1'in 7, 1260. 1260'ı da 9'a bölersek 9 kenarlı çünkü bir iç açısını buluruz. 12'de 1 kere var, 36'da 4 kere var, 140 derece. Bir iç açısı 140 dereceymiş. O halde burası da 140 derece. Üçgenler eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. Burası da 60 derece. Bir köşedeki açıların toplamı 180 derece, 360 derece olduğu için 140, 60, 60'ı toplarsak 0, 10, 16 elde var 1, 260. 360'tan da 260'ı çıkarırsak cevabımıza ulaşırız. 100 derece olur. Yukarıdaki şekilde verilen çokgenler düzgün çokgenlerdir. Buna göre soru işareti yeri kaç derecedir? Şimdi altıgenin bir iç açısı 120 dereceydi. Bir doğru 180 derece olduğu için şuranın değeri 120, 42 toplarsak 2, 6, 162. 180'den de 162 çıkarttığımızda 8, 1, 0. Şurası 18 derece. Şurası 120 dereceydi. Bunun arkası 240 derecedir. Şurası 90 derece. 1, 2, 3, 4. Dörtgenin iç açılar toplamı 360 dereceydi. O halde 240, 90, 18'i topladığımızda 8, 10, 14, 3, 348 olur. 360'dan da 348'i çıkarırsak 2, 1, 0. Şurası 12 derecedir.
Yine doğru açı var. Şurası 120 derece. Doğru açıdaki açıların toplamı 180 olduğu için. Bunları toplayıp 120 ile 12'yi toplayacağım. 2, 3, 132. 180'den de çıkarırsam 8, 4, 0. 48 derece olur. Soru işareti olan yer. Yukarıdaki düzgün altıgen AG açıortaymış. Şimdi açıortaysa 60 derece. 60 derecedir. Düzgün altıgenin bir köşe açısı 120 derecedir. Burası 40'mış. Tamamı 120 idi. O halde 120'den 40'ı çıkarttığımızda 80 derece kalır. Şuraya 80 derece kalır. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece olduğu için 60 ile 80'i toplarız. 140 derece. 180'den de 140'ı çıkarırız. 0, 4, 0. 40 derece olur. Hepinize iyi günler diliyorum.